Samet!
Hanım bu ne hal ya?
Hanım ne ya Samet? Avrat deseydim bari daha otantik. Ya ben şöyle hazırlanmışım, bir atmosfer yaratmışım, havaya girmişim. Hanım bu ne ya? Bu mu?
Ya gülüm ne bileyim ya, böyle şeyleri gördüğümüz mü var? Erkenden getirdin yatırdın beni. Babam ayakta, Yelda abla ayakta, herkes ayakta. Vallahi çok tedirginim ya.
Samet sus. Bak başka zaman olsa seni paralardım. Ama şimdi hedefe kilitlendim. Havaya gir hemen.
Tamam.
Tamam tamam dur dur. Bak bu böyle olmadı. Ben şimdi içeriye tekrar giriyorum, tamam mı?
Tamam.
Hanımı unut.
Unuttum.
Daha ateşli, daha arzulu. Hanım yok. Hanım yok.
Yok yok.
Samet.
Hülya. Çikolatam.
Boyun batsın Samet ya. Ay ateş bastı beni.
Dur ben camı açayım sana.
Ya bırak camı kapıyı Samet. Gel, gel biz seninle bir konuşalım. Samet, bak şaka maka derken bunlar yarın evleniyorlar. O yüzden bizim bu çocuğu hemen yapmamız şart. E çocuğu yapmak için de bu işi yapmamız şart.
<laughs> Ya Hülya seni duyan da sanki.
Samet delirtme beni. Ben senin yüzünden birinci gelinimi kaptıramam. Bak çocuğu erken yaparsa o kapar. Ben biterim Samet. Bütün avantajlarım biter. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Gerçekten anladın mı?
Anladım.
O zaman... Benim anlayışlı kocam.
Ya Hülya sen bunları nereden öğrendin?
Ya bende daha ne numaralar var Samet. Bekle, bekle.
O ne ya?
Bu çok özel bir karışım Samet. Her bir dağdan ayrı ayrı otları topluyorlar. Dokuz doğurtan deniyor buna.
Ne yaptın ya? Dokuz çok.
Az bile. Al bakalım.
Hı hı.
Samet. Samet.
Ya Hülya başımıza bir iş gelmesin.
Gelmez. Gelmez. Al bakalım. Ha. Aferin. Samet.
Haşmet.
Samet.
Haşmet. Haşmet'le gönder faturayı.
Ya ne faturası, ne haşmeti be Samet. Kendine gel.
Ah, deprem mi oldu?
Depremi birazdan sen yapacaksın. Benim Rihter Samet'im. Takvime baktım. Bugün tam zamanı. Ay uyuyor ya. Samet. Samet.
Ay.
Bak Samet. Yarın düğün gecesi. Son yirmi dört saatlik avantajımız var. Ateşten gömlek giydiğimiz günlerdeyiz.
Hülya bak zaten dün sabaha kadar uyumadık. İşte de çok yoruldum. Vallahi gözümü açamıyorum.
Samet uyuma. Gözünü seveyim uyuma. Gel. Al Sametciğim.
Ha, hı.
Al al. Hadi. Hadi ne olur ne olur. Aferin. Bak bu çocuğu yapalım sonra hep uyuyacaksın.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?